Her Şeyden Önce programından herkese günaydın. Ben Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Sevinç Yusifova.
Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Selçuk Yüce. Bugün alanında uzman konuklarla birbirinden önemli konuları konuşacağız.
Her Şeyden Önce başlıyor. Bugünkü ilk konuğumuz kentsel dönüşüm uzmanı Güven Kayacan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş geldiniz Güven Bey.
Teşekkürler. Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler sizden.
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz.
Bizler de iyiyiz. Bugün sizler kentsel dönüşüm hakkında biraz sohbet etmek istiyoruz.
Evet.
Güven Bey, ya biz biraz konu dışı gibi gelse de aslında çok konumuzun içinde bir iş bu.
Evet.
Çünkü işin içerisinde sağlık da var. Nasıl sağlık var? Birincisi kentsel dönüşüm dediğimizde işin içerisinde bir yıkım, bununla birlikte bir toz, bir hafriyat süreci başlıyor.
Aynen.
Bizim en büyük korkularımız da özellikle şehir içi trafiğindeki bu hafriyat kamyonlarının varlığı. Biraz korkulu rüyamız gibi oluyor bazen ve bunlar kazalara da sebebiyet verebiliyor. Bu kazaların başlıca nedenleri nedir sizce?
Hocam başlıca nedenleri tabii ki dikkatsizlik ve tedbirsizlik, en baştan bu gelir. Ama sadece aracı kullanan kamyon şoförü değil de yaya ya da kamyonların yanında işte seyir halinde olan küçük araçlar, binek araçlar, bunların hepsinin bunu dikkat etmesi lazım. Fark etmişsiniz belki normal büyük kamyonlarda, tırlarda sağ yan taraflarında alt tarafta etiket stiker gibi şeyler vardır.
Evet.
İşte çok yanaşmayın, kamyonun kör noktasıdır diye. Bu uyarılar vardır, şoför göremiyor diye.
Evet, şoför sizi göremez. Evet.
Ne yazık ki çoğu insanlarımız buna dikkat etmiyoruz. Tabii şoförün de dikkatsizliği vardır. Yayalarımızın da, normal sürücülerimizin de. Hafriyat kamyon büyük bir araçtır. Sağ alt tarafı görmesi çok zordur. Hani aynaları falan vardır ama bir tarafta önüne bakıyor, bir tarafta sol tarafına, sağ tarafına baktığı zaman da kör noktada olduğu için rahat göremiyorlar. Kazaların %80'i tam kör noktada oluyor.
Hı.
Kamyonların ön tekerinin olduğu yerde.
Bizim biraz sanıyorum şöyle bir sıkıntımız da var. Şimdi şehir içinde bu kadar büyük, bu kadar yüklü bir aracın varlığını pek kabullenemiyoruz. En önce belki de onu öğrenmemiz <clears throat> lazım. Çünkü öncelikle o durumu kabullenirsek önlem de alırız. Bunların hangi saatler arasında şehir içinde bulunması yasal, nasıl bir süreci var bunun? Bunun herhalde bir standartı konulmuştur.
Şimdi var kesinlikle, onun zaten yasal dayanağı da var. Zaten belki yollarda görmüşsünüz. Sabah 10'dan sonra büyük araçlar trafiğe çıkıyor. İkindi saat 4'e kadar. 4'ten sonra bu araçlara ta gece saat 10'a kadar yine yasaktır. Sadece kamyonlara değil, kamyon, kamyonet yasak saati vardır trafik kanununda.
Yani sabah 10'dan 4'e kadar az trafiğe çıkabiliyorlar.
Serbest, evet.
Sonrasında gece 10'a kadar izin verilmiyor tekrar.
Evet.
Hı hı.
Sabah saat 7 ile 10 arası yine trafiğe çıkılmıyor.
Yani aslında normal bunun standardı var. Herkes uyuyor. Uymayanlar tabii ki cezaya da maruz kalıyorlar.
Hı hı.
Ne kadar uyarsan yine dikkat etmek lazım. Günümüzün şartlarında zaten inşaat yüklerin tamamı ya da işte nakliyelerin tamamı hep kamyonların, tırların sırtında gidiyor.
Evet.
Doğal olarak bu araçlar <laughs> yani yola çıkmasa, bu yükü malzeme götürmese de bu kadar iş yapılmaz, bu kadar taşımacılık olmaz, petrol gitmez, eşya gelmez, malzeme gidip gelmez.
Evet.
Bunlar mecbur olması gereken şeyler.
Ya şöyle bir durum var sanıyorum. Kaçınılmaz yani biz bunlarla yaşıyoruz. Hele ki deprem bölgesinde yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Ülkemiz tamamen depremle yüz yüze ve kentsel dönüşüme ihtiyacımız var.
Evet.
Bu tırların ve hafriyatların kazaya karışmaması için iki unsur var o zaman. Birisi yayalar ve bizler gibi trafikte olan insanlar. Bir de işin tır ve hafriyat kısmı. Bunlar özel şirketler mi var yoksa her inşaatçının kendine ait bir hafriyat kamyonu mu var? Kim denetliyor? Çünkü en çok şey hikayesi duyuyoruz. İşte hafriyat kamyonunun işte freni patlamış, bakımsızmış, işte yokuş aşağı giderken işte kaza yapmış gibi hikayeler oluyor.
Tabii ki şimdi şöyle, bunlar şimdi kendi özel aracı olan insanlar da vardır günümüzün şartlarında.
Bunlar kim takip ediliyor bunları?
Özel firmalara bağlı olanlar da vardır. Kamu kuruluşlarında vardır, belediyelerin de vardır.
Hmm.
Yani sadece bu bir firmaya, bir şahsa ait olan şeyler değildir.
Evet.
Ama bunlar da biri tarafından denetleniyordur.
Tabii ki denetleniyor. Nasıl sizin aracınız her sene gidip bir muayene yapıyorsanız bu kamyonlar da muayene yapılıyor.
Hı hı.
Evet.
Hatta binek araçlar 2 senede bir, bazıları 3 senede bir muayene olur. Ama hafriyat kamyonları ağır taşlı olduğu için karayolları yönetmeliğine göre her sene muayenesi yapılır.
Hı hı.
Zaten günlük rutin trafik kontrolleri oluyor. Bir A noktası B noktasına gidene kadar belki 3-5 tane ekipten geçiyor. Bunun işte evrağı, lastiği, freni, lambası, sinyali, yanıp yanmadı hepsi denetleniyor bunlar.
Denetleniyor. Hı.
Kesinlikle tabii denetleme mekanizması var.
Peki Güven Bey, yıkım sırasında çıkan bir hafriyat var. Bunun insan sağlığına zararı nedir peki?
Evet. Ya insan sağlığı
Sonuçta bir toz çıkıyor, yani bir zararları var, görüyoruz.
kesinlikle şöyle, yıkımdan önce binaların içinde asbest malzemeler oluyor. Bu asbest malzemeler tamamen kanserojen malzemelerdir ve insan sağlığına çok zararlı olanlardır.
Eskiler.
Bu her binada, her yıkımda çıkacak diye bir şey yok yani. Bunu zaten ruhsat almadan önce belli başlı firmalar, bu asbest firmaları gelip burayı tespit ediyorlar. Belediye ondan sonra ruhsat veriyor zaten.
Hmm. İşin iş güvenliği kısmı da var tabii.
Kesinlikle iş güvenliği, iş sağlığı, bunlar bütün kurallar, kanunlar hepsi uygulandıktan sonra, hepsinde okey aldıktan sonra yıkım süreci başlıyor, kentsel dönüşüm süreci başlıyor.
Evet.
Hı hı.
Kentsel dönüşüm süreci ise başı başına çok yani uzun süren bir, en az 2-2,5 ay bir süreçle sonuçlanabiliyor.
Yani bunun özel izinlerin alınması, kontrolün
Kesinlikle.
Ya olmayan bir yere bina yapmak kolay sanıyorum ama ya var olan bir şeyi hem yok etmek, yerine koymak sıkıntılı bir
denetlenmesi gibi. Bir de yıkmak.
Ya yenisini yıkmak çok basit ama tabii ki zorlukları da var.
süreç.
Yerine yenisini yapmak daha zordur.
Hı hı.
Atıyorum bir işi yıkmak 3 gününü alır, <laughs> yapmak 3 seneni alır.
Her zaman kolay, evet.
Bunun gibi bir şey.
Peki bu yıkımdan çıkan malzemeler tekrar geri dönüştürülebiliyor mu?
Tabii ki şimdi Yıkımda çıkan malzemelerin birçoğu geri dönüştürülüyor. Bunlar içinde çıkan betonlara varana kadar, inşaat demirlerine varana kadar hepsi belli noktalarda bunu geri dönüştüren, ekonomiye kazandırılan firmalar vardır. Biz kendimiz de onları yapıyoruz. Hatta cam, çerçeve olsun, pencereler olsun, içindeki çıkan kapılar, işte mutfak dolapları, ikinci elde bunları sattığımız bile yerler vardır.
Evet, yani antika olarak, ikinci el olarak.
Bunlar hepsi dönüştürülüyor. Tabii ki.
Yani boşa gitmiyor hiçbir şey. Yararlı bir şekilde kullanılıyor.
Kesinlikle. <clears throat> Tabii ki şimdi çok çürük olanlar, kullanmaz halde olanlar, geri dönüştürme imkanı olanlar geri dönüştürülüyor. Geri dönüştürme imkanı olmayan malzemelerde belediyenin göstermiş olduğu katı atık döküm sahaları vardır. Bunlar işte tırlarla yükleniyor. O sahalara gidip orada Büyükşehir Belediyesi veya ilgili firmalar onları bertaraf ediyor.
Bunlar insan sağlığına zararlı olan.
Yok, normal moloz olsun, işte hafriyat olsun, bu tarz şeyler yani.
Bunların tabii döküm alanları belirlenmiş. Yani oturum alanlarından daha uzakta, değil mi?
Tabii ki genelde şehir dışında olan döküm sahalardır bu sahalar.
Evet.
Yaklaşık yani şehir merkezine 30, 40, 50 kilometre hatta 60 kilometre uzaktaki olan yerlerdir.
Uzaklıkta.
Bunlar da hepsi bakanlıkça, Çevre Şehircilik Bakanlığı, belediyede tespit edilmiş, ruhsatı alınmış izinli sahalardır. Yani kafasına göre kimse gidip bir hafriyatı bir yere dökmüyor. Bunlar hepsi ceza işlemleri vardır.
Evet.
Peki insan sağlığına zararlı olanları nasıl yapıyoruz? Nereye gönderiyoruz?
Onlar da yine Büyükşehir'in İstaç firması vardır. Katı atık bertaraf diye bir tesisleri vardır. Orada insan sağlığına zararlı olanlar ayrı ayrıştırıyor. Onları ayrı onlar imha ediyorlar.
Hı hı.
Yani biz götürüp belli bir bedel karşılığı oraya veriyoruz. Onu dökerken de bir bedel ödüyoruz oraya. Onlar da alıp onu bertaraf ediyorlar.
Güven Bey, yani şu hafriyat kamyonu sürecine biraz dönersek, işin bakım kısmı tamam. Peki biz trafikte olan insanlar adına tekrar eder misiniz? Nelere çok dikkat etmeliyiz? Çok büyük araçlardan bahsediyoruz.
Şöyle söyleyeyim. Evet, özellikle yayalar, kamyonların yani dönüş noktalarına, işte köşe başlarına bir sokağa girerken çıkarken hem normal sürücüler, binek araç sürücüleri ve yayalar çok dikkat etmesi gerekiyor. Kamyon geldiği zaman bir tırın dönüş manevrası nerede baksa 15-20 metre ancak dönebiliyor. Tam köşede insan duruyor. Tır dönerken kör nokta durmadığı zaman Allah korusun onun tekerin altına alabiliyor. Kazaların çoğu da zaten bu şekilde oluyor. Tespitli yani bunlar hepsi. Bazen güvenlik kameralarını görüyoruz. Adam bankette duruyor ya banketin yanında ayağını atmış duruyor. Tır orada dönerken tak üstüne çıkıyor.
Anladım.
O anda tam geri çekme bile zamanın da olmuyor. Ya fark etmiyorsun. Kamyonun burnu öbür tarafta, arka kasası, çünkü bunlar belden kırmalı olduğu için tırlar özellikle V şeklinde dönüyor. Döndüğü zaman altına alabiliyor.
Kör noktaya denk geldiği için de görmüyor zaten.
Kesinlikle.
Yani biz o zaman böyle bu araçları gördüğümüzde çok böyle bir binek araç ya da küçük ticari araca yaklaşımımız gibi değil. Çok daha dikkatli davranmamız lazım.
Kesinlikle burada özellikle dinleyicilerimize seslenmek istiyorum. Hem normal yaya olan vatandaşlarımız hem de küçük binek araçtaki olan şoför, sürücü kardeşlerimiz büyük kamyon gördüğü zaman özellikle sağ tarafına, sağ ön tarafına çok dikkat etmesi lazım. Çok yanaşmamaktan fayda var. Yani normal 200 şeritli bir otobanda, bir E5'te seyrederken yan yana gidip geliyorsun, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Zaten kamyonlar 40-50 kilometre sürat üzerinde çıkan araçlar genelde kaza yapmıyorlar. Çok böyle düşük kilometre hızlarla gidip dönüşlerde, kavşaklarda kazaların %90'ı bu şekilde kaynaklanıyor. En yani minimum süratle gittiği yerlerde. O da dönüşlerde.
Özetle sağ tarafında çok durmayalım o zaman.
Kesinlikle sağ tarafında durmayalım.
<laughs>
Dikkat edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Konuğumuz oldunuz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.